Survivor'da bu haftanın son kadın elenme adayı bakın kim oldu? Olaylı konseyden görüntüler. Düelloya girecek dördüncü isim kim? Acun Ilıcalı'yı bile sinirlendiren o konsey. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık bayağı bir 56. En fazla Sema ve Pınar kavgası konuşulsa da yeni gelen Mehmet'le Efecan arasındaki gerilim de sürekli tırmanıyor. TV'de pek göremediğimiz bu gerilim maalesef ki son zamanlarda iyice artmış durumda. Ve ödül oyununda Mehmet gidip Efecan'a vurdu. Fakat bu biraz araya kaynasa da biraz daha dostane bir şekilde çözülüyor gibi gözükse de Acun Ilıcalı bu duruma bayağı bir kızdı. Çünkü son zamanlarda Survivor adeta boks ringine döndü. Ve ikili arasındaki bu gerilim Acun Ilıcalı'yı gerçekten çok sinirlendirdi. Ve Acun Ilıcalı artık temas konusuna çok daha fazla dikkat edeceklerini, eskisi gibi yumuşak yüzlü davranmayarak gerçekten artık kim kime temas ederse bedelini çok ağır ödeyeceğini söyledi. Arkadaşım sen Acun Ilıcalı'ya katılıyor musun? Gerçekten artık boks gibi bir Survivor izliyorduk. Fakat bunun önüne geçileceği söyleniyor. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi ilk potaya giren isim Serenay, ikinci potaya giren isim Sevgi, üçüncü potaya giren isim Sema olmuştu. Bu hafta oynanan son dokunulmazlık oyununu da kaybeden takım maalesef ki Maviler olacak. Ve geçen potaya girmekten ucu ucuna kurtulan Tuğba bu haftanın dördüncü kadın elenme adayı olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.